Üsteğmen Ekem! Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer Gökçeadalılar. Bugün ebedi Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kahraman ordumuzun halkımızla birlikte vatanımıza ve bağımsızlığımıza yönelen saldırılara karşı tarihe altın harflerle yazılan bir mücadele vererek kazandığı büyük zaferin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutlamanın coşkusunu yaşıyoruz. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan ve tarihimizin en çetin mücadelelerinden biri olan Başkomutanlık Meydan Muharebesi sonucunda kazandığımız büyük zafer, milletimizin bağımsızlığına ve özgürlüğüne tutkusunu simgeleyen eşine az rastlanır bir kahramanlık destanıdır. Türk milleti ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlattığı onurlu direniş ve bunun zirvesi olan büyük taarruz ile sonsuza kadar bağımsız ve özgür yaşama azim ve kararlılığını tüm dünyaya ilan ederek anıtlaştırmıştır.
Yüce Önder Atatürk, Büyük Taarruzu ve otuz Ağustos Zaferi'nin anlam ve önemini her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu hareket, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere geçiren muazzam bir eserdir. Bu eser, Türk milletinin hürriyet ve istiklal düşüncesinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğumdan mutluluk ve bahtiyarlığım, bahtiyarlığım sonsuzdur ifadesiyle dile getirmiştir. Yüce milletimizin vatan sevgisinin, yıkılmaz azim ve iradesinin bir eseri olarak ortaya çıkan bu zaferle sadece vatan toprakları düşmandan kurtarılmamış, aynı zamanda Atatürk'ün liderliğinde millet iradesine ve egemenliğine dayanan bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlam temelleri üzerine kuruluş süreci de başlatılmıştır. Bizlere bu eşsiz zaferi armağan eden, canları pahasına bağımsız ve özgür yaşamamızı sağlayan o büyük kahramanlara karşı en büyük sorumluluğumuz Türkiye Cumhuriyeti'ni, onun temel değerlerini, ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü, birlik ve beraberliğini korumak ve yaşatmaktır. Milletimizin göğsünü güven ve gurur duygularıyla kabartan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üstün disiplin, anlayış ve kalbinde yaşattığı vatan, millet ve bayrak sevgisiyle üstlendiği her görevi başarıyla yerine getireceği yüce milletimizce çok iyi bilinmektedir. Bu çerçevede akıl ve bilim rehberliğinde milli egemenlik ve tam bağımsızlık esasına dayanan Atatürkçü düşünce sistemi bugüne kadar olduğu gibi gelecekte de Türk Silahlı Kuvvetlerimize yol gösteren ışık olmaya devam etme, edecektir. Bu vesileyle büyük coşkuyla kutladığımız bu eşsiz zaferi mimarı Ebedi Başkomutanımız Atatürk'ün kahraman silah arkadaşlarının ve aziz şehitlerimizin hatıraları önünde saygıyla eğiliyor. Bu zaferin elde edilmesinde olduğu kadar bu zaferin kazanımlarının korunması için verilen mücadelelerde hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi saygı ve sevgiyle, şükran ve minnetle anıyorum. Tüm halkımızın Zafer, Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlu olsun. Arz ederim.